Herkese selam arkadaşlar. Bugün mobiletin egzozlarıyla ilgili bilgi vereceğim. Daha doğrusu yaşadığım tecrübeleri size anlatacağım. Cırcır egzoz ve orijinal egzoz arasındaki farkları size anlatacağım. Şimdi şöyle, motorun üzerindeki egzoz orijinal egzozu. Şöyle cırcır egzoz. Ben bu cırcır egzozu yaklaşık 4 ay kadar kullandım. Önceki videoları seyredenler bilir. Bunun performansı gayet iyi. Ama şimdi şöyle ikisinin arasındaki farkları anlatayım. Orijinal egzoza geçtim. 47 silindir var motorda, çift segman. Cırcır egzozda 80 km hızı rahat görüyordu. Hızlanması çok iyi. Ama şöyle tork düşük. Yani ilk kalkışta ve rampalarda biraz zayıf motor ama hız olarak çok iyi. Sesi de çok çıkıyor, çok fazla çıkıyor. Onun için şu an orijinal egzoza geçtim, ses için. Yani bunda egzoz gazı direkt çıkıp gidiyor. Hiçbir susturucu falan yok bunda. Şimdi orijinal egzozu taktım neyse. Gördüğünüz gibi şurada kapakları geri dönüşüm falan var. Motor 60 km hızı geçmiyor. 80 km ile giden motor 60'ı geçmiyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Şimdi denemesini de yapacağız bunun. Hem cırcır egzoza göre daha sessiz olacak, hem performansı yine kaybolmamış olacak. Şu geri dönüş borusu şu şekilde ekliydi. Ben bunu kestim. Kısalttım. Neden kısalttım? Şu geri dönüş uzun boru egzozdan bu şekilde ileriye doğru gidiyor. Egzoz gazı dolaşıp da çıkıyor. Yani bu da motoru sıkıyor. Tamam, motor daha torklu oluyor. Kalkışlarda iyi ama hız olarak çok sıkıyor motoru. Onun farkına vardım. Şu da egzoz kapağı. Bu boru da bu şekilde ekliydi. Bunu da kestim. Bu da ileriye kadar gidiyor. Şimdi denemesini de yapacağız. Benim tahminime göre cırcır egzozdan daha sessiz olacak. Hem de performansı aynı olacak. Bir de şöyle geri dönüşü kısalttıktan sonra üzerine şöyle matkaplarla delik açtım. Yani gaz buradan çıkabilsin diye. Şu kapaktan çıkışı rahat yapsın şeklinde. Şuradan delik açtım. Şimdi bunun hep beraber denemesini yapacağız. Dediğim gibi 60 km hızı geçmiyordu. Motor sıkı yani, hissediyorsunuz bunu giderken. Çok sıkıyordu motoru. Cırcır egzozu da kullanmak istemedim. Sesi fazla çıkıyor. Hani şehir merkezine falan gittiğinizde sorun yaşayabilirsiniz. O şekilde. Şimdi montajı yapıp motorla bir hız testi yapalım. Evet arkadaşlar, motoru çalıştırıp hem sesine bakalım hem bir hız testi yapalım. Bakın sesi gayet iyi, tatlı. Hem çok fazla ses çıkmıyor, rahatsız edici değil. Cırcır egzozda çok fazla çıkıyordu. Şimdi denemesine yapalım. Hız olarak nasıl? Orijinal egzozda 60 km hızı kesinlikle geçmiyordu motor. Bakalım, yol müsait. Arkadaşlar bir de motor daha torklu kalkışlarda. Evet, dip gaz.
Arkadaşlar gayet faydalı. Orijinal egzozda neredeyse cırcır egzoz performansını aldık. Hem motorumuz daha sessiz çalıştı. Yani çok rahatsız edici de değil. Gayet iyi. 60 kilometre hızı geçmiyordu. Şu an 70'i geçiyor. Rampa aşağı falan 80'de görür. Yani cırcır egzozda şöyle hani polisle falan sorun yaşayabilirsiniz. Kalabalık yerlerde girdiğinizde. Bu bilgilendirici videoda bu şekilde oldu. Hoşça kalın.